Ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Enes.
Ben de Ali Osman.
Ee, ekibimize yeni katılmış biri. Hoş geldin Ali Osman.
Hoş bulduk.
Ee, arkadaşlar bugün sizlerle e, şimdi biz orta sona gidiyoruz. Orta sonda birinci sınıf soruları çözeceğiz. Gerçekten çok zor. Bak, sen soruyu oku.
Enes ben okuyabilir miyim? Bir çıkarma işleminde eksilen beş yüz yetmiş beş, çıkan dört yüz yetmiş beş. Fark kaçtır? Bunları birinci sınıflar sorsanız aslında birinci sınıflar böyle beynini yakar hala da bulamaz.
O kadar da kolay değil ya. Başka sorular da sonra.
Bizim öğretmenimiz bunu ödev olarak vermiş. De birinci sınıflara vermesi lazım. Biz bir tane kardeşimiz var. Ona sorduk. Kardeşimiz bir saat boyunca uğraştı uğraştı bulamadı arkadaşlar.
Bakalım biz ne kadar e, şey olacak. E, şimdi arkadaşlar e, biz birinci sorularımızı hazırladık. Şimdi videoda görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar ne olabilir ya? Bizim öğretmen de öyle bir soru sormuş ki. Lan bu ne? Allah Allah. Enes. Enes. Uy, bu nasıl bir şeydi? Bir çıkarma işleminde eksi dört, beş, üç. Enes gelir misin Enes?
Ne oldu?
Enes bu nasıl soru ya?
<laughs> Aynen haklısın.
Ulan beş yüz yetmiş beş yazmamış ki buraya.
Kanka. dört yüz yetmiş beş yazmış. Ne yazmış lan?
üç bin sekiz. Lan bu nasıl bir yer? Bak ya. Yazısını okuyamıyoruz arkadaşım ya. Böyle bir yer var.
Bak bir çıkarma işleminde eksilen beş yüz yetmiş beş çıkan dört yüz yetmiş beş fark kaç kaçtır? Bildiğin kestir yazıyor <laughs> abi orada. Bir yapabileceğim ben sana bakmayayım.
Abi sen yap bu sefer, bakalım yapabileceğim mi? Sıra Enes'e bakayım.
Ee, şimdi ben yapalım. Ben yapayım arkadaşlar. Ona benziyor abi yalnız. Ee, şey Ali Osman bu sınavdan sıfır aldı maalesef ki. Bakalım ben yapabilecek miyim? Ee, <laughs> çok zor. Ali Osman gel yardım etsene.
Eee kopya çekeceksin değil mi?
Ne oluyor lan, telefon çalıyor. Ay anasını, niye telefon çalır ki ya? Neyse arkadaşlar biz telefona bakıp geliyoruz. Evet, telefona bakıp geldik. Şimdi e, ben sorumu ya, yapmaya devam edeceğim.
Kime diyordun?
Sen de zorlandın değil mi abi?
Abi yapamadım ben de. Ben de koca bir sıfır aldım. Arkadaşlar bu sınavdan ikimiz de koskocaman bir sıfır aldık arkadaşlar.
Öğretmen kötülüğümüzü düşünmekten bahsediyor.
Sıfır sıfır sıfır.
Arkadaşlar öğretmenimiz zaten anca bizim kötülüğümüzü düşünüyor. Gitsen kızlara baksa hemen kızlara yüzü ve yanlış yapsa bile bize gelince arkadaşlar sıfırı basıyor.
Aynen öyle. Gerçekten koskocaman bir sıfır alıyoruz. Ve ben buraya ikimize de çok yani o kadar kötü yaptığım için yani o kadar büyüğüz. Kendimize vay be diyoruz. İnanamıyorum yani ya. İnanılmaz vay be. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.